Allah tarafından tafsil edilmiştir. Kitab-ı Mübin, apaçık kitap, hayırlı. <laughs> Evet. Ee, bir arkadaşım geldi de İngiltere'den, onun için şey diyorum. Ee, bu kitap mübindir. Kolay anlaşılır diyor. elli dördüncü surenin on yedinci ayet, yirmi ikinci ayet, hatta dört kere tekrarlıyor. Hani birincisinde anlamadın, işitmedin, yukarıya baktın, sakalını sıvazladın, dört kere tekrarlıyor. لَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ. Kur'an'ı zikir için, anlamak için kolaylaştırdık, mesaj için kolaylaştırdık. Yok mu anlayan? Hayır diyorsun, kolay değil. Çünkü benim mollam öyle diyor. Benim mezhep kitabım öyle diyor. Kur'an anlaşılmaz bir kitap. Hakikaten anlayamazdı. Yani ben Kur'an, sen Kur'an zor diyorsan haklısın. Çünkü Kur'an diyor ki mucizevi olarak Kur'an'ın bir özelliği, eğer Kur'an'ın bu ayetlerini böyle ön yargıyla inkar edersen, apaçık ayet diyor ki mufassal detaylı, hayır detaylı değildir diyorsun, mücmeldir diyorsun. Kur'an mübindir, açıktır diyor, hayır kapalıdır diyorsun. Tamamdır diyor Kur'an, yeterdir diyorsun, hayır yetmez diyorsan. Zaten bu ayetleri inkar ederek, hiç araştırmadan inkar. Hani araştırıp inkar edersen ben sana saygı duyarım. Ama falanca sana dediği için, inkar ettiği için bağnazlıkla kapanıyor ve gerçekten Kur'an zorlaşır. Lakin Kur'an diyor, Kur'an'ın mesajıyla inkarcıların, inkarcı diyorum, kefere kefere takdir etmeyenler demektir. Takdir etmeyenler arasında bir duvar vardır. Onlar anlamazlar, işitmezler.